Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikte olacağız. yirmi dokuz Temmuz iki Ağustos haftasında Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüz neredeyse yüzde dörde yakın bir seviyede düşüş yaşadı. Gündemin yoğun olduğu, negatif haberlerin yoğun olduğu bir haftaya şahit ettik. Orta Doğu'da işte suikastler, sıcak gelişmeler, Türkiye tarafından yapılan sert açıklamalar, aynı şekilde F E D faiz açıkladığı, sabit bırakıldı beklenildiği gibi piyasa beklentisine paralel olarak aynı zamanda Eylül ayındaki bir indirimi de gündeme getirecek açıklamalarda bulundu ki bu da piyasa beklentisiydi. Aynı zamanda bugün yani iki Ağustos Cuma günü e, A B D istihdam verileri açıklandı. Bunların zayıf gelmesi bir resesyon tehlikesinin olmasını da aslında hemen ardında getirdi. Aynı şekilde yine hafta içi e, Perşembe günü bir Ağustos'ta iki nokta üç trilyon dolarlık Amundi fonunun Türk hisse senetlerine yatırım yapacağı duyurulmuştu haber olarak gündemimizde. Ama genel olarak bu haftanın yirmi dokuz Temmuz iki Ağustos haftasının gündem olarak negatif yoğunlukta bir haber içeriği taşıdığını bahsetmem gerekir ki Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüzde neredeyse yüzde dörde yakın bir düşüşle haftayı kapatmış bulunmakta. Analize geçmeden önce sizlere tavsiyem, bir önerim, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmamanız yönünde ki daha sağlıklı bir kontak kuralım, iletişim kuralım, eğitsel bir yapımızı oluşturalım diyerekten analizimize geçelim. Her zaman olduğu gibi BIST yüz endeks analizimize başlıyoruz. Teknik analizimizde günlük ve haftalık bazlı bir şekilde inceleyeceğiz. Çünkü haftalık bazlı ana bir uzun vade yükselen trendimiz söz konusu. Ama haftalık bazlı grafiğimizi analiz etmeden önce günlük grafiğe bakacak olursak burada her zaman bahsettiğimiz gibi artık aslında işlevini bitirmiş bir durumda olan şu an için kısa vadede orta vade yani yirmi altı Aralık iki bin yirmi üçten bu yıl iki bin yirmi dört senesinden itibaren oluşturduğumuz bir yükselen kanal hattımız bulunmaktaydı. Bu kanalın üst bandı da kar realizasyonları ve satış baskısı oluşurken alt bandında da bir talep oluşmaktaydı ve fiyat tekrardan yukarı yönlü hareket göstermekteydi talebin ucuzlaması dahilinde. Bu alt bandın bir diğer özelliği ise elli günlük basit hareketli ortalamanın varlığıyla kesişim halinde olması. Yani elli günlük basit hareketli ortalama ve kanal alt bandı bir talep oluşturma bakımından kesişim halinde bulunmaktaydı. Şu an için bu hafta dahilinde baktığımız zaman bu yükselen kanalın, orta vade yükselen kanalın alt bandının ve elli günlük basit hareketli ortalamanın altında fiyatlamaya başladığımızı ve kapanış yaptığımızı söylememiz gerekir ki bu böyle oldu. Hafta ortası ekspres yayınımızda bildiğiniz gibi çarşamba günleri seans kapanışı itibariyle gerçekleştiriyorduk. otuz bir Temmuz günü kapanışımız nötre yakın, eksi bire yakın bir seviyedeydi. on bin beş yüz altmış seviyelerine yakın ve burada kırdığımız düşen trend hattından aslında bir onay ve bir talep oluşumu söz konusu olabilir mi diye konuşmuştuk, gündeme getirmiştik ve aynı zamanda bu günden itibaren iki nokta üç trilyonluk bir fonun Türk hisse senetlerine yatırım yapması haberleri de gündeme gelince ertesi gününde artı bir buçuğa yakın bir yükseliş gerçekleştirsek dahi gördüğümüz üzere, e, o mumun yapısı aslında alıcıların da daha güçsüz olduğu bir evreyi bizlere göstermekteydi. Çünkü yukarı yönlü bir fitilimiz, bir marjımız vardı. Mumun yapısından bunları görüyoruz ki hacmin çoğunun da o fitil esnasında oluştuğunu gördüğümüz takdirinde aslında bu yükselişin kalıcılık sağlayamama ihtimali kuvvetliydi ki haftanın son günü iki Ağustos günü endeks yüzde üçe yakın bir düşüş gerçekleştirdi ve haftayı en dibe yakın bir seviyede kapattı. Şimdi burada baktığımız zaman tablonun şu an için olumsuz olduğunu görüyoruz. Bahsettiğimiz orta vade kanalın alt bandının aşağı yönlü kırılımı ve fiyatın her zaman tepki aldığı elli günlük basit hareketli ortalamanın yine aşağı yönlü kırılması esasen satış baskısının derinleşmesine sebebiyet verdi. Şu an için peki artık bizde hangi seviyeler öne çıkıyor aşağı yönlü? Bunu kontrol etmemiz, bunu analiz etmemiz gerekirse on bin dört yüz elli bölgelerinin hafta içi yine aşağı yönlü herhangi bir harekette öneminden bahsetmiştik. on bin dört yüz elli seviyesinin dokuz bin dokuz yüz elli sekiz on bir bin iki yüz elli iki seviyesinin altın oranına tekabül ettiğini ve fiyatın burayı bir destek ve direnç olarak kullandığını geçmişte de bölgesi olarak söylemiştik ve buranın tekrardan bir talep potansiyeli oluşturabileceğini sizlere sunmuştuk. Ama buranın da aşağıda kapanışlar, günlük kapanışlar gelmesi dahilinde ana çıkan en temel talep bölgesi kısa vadede Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüz için on bin iki yüz otuz beş bölgeleri olacaktır demiştik. Az sonra haftalık bazlı grafiği incelediğimiz takdirde bu on bin iki yüz on bin yüz elli bölgelerinde aslında önemli bir seviyeye tekabül ettiğini sizlerle göreceğiz, şahit olacağız. Oradan da çünkü uzun vadede yükselen bir trend hattımız geçecek. Ama şu an günlük bazda on bin iki yüz otuz beş seviyesinin önemi yine dokuz bin dokuz yüz elli sekiz ve on bir bin iki yüz elli iki seviyesinin yükselişinin sıfır yedi yüz seksen altı Fibonacci geri çekilme seviyesini temsil etmekte. Ki bu bölgede aynı şekilde fiyatın geçmişte birçok kez destek ve direnç olarak kullandığı, öne çıktığı bir yatay seviyedir. on bin iki yüz otuz beş seviyesi Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüz için kısa vadede önemli bir bölge olarak öne çıkacaktır ki bu öne çıkan, öne çıkmasının temel sebebi ise talep potansiyeli barındırması. Teknik analiz metoduna göre baktığımız zaman sebeplerini de az önce saydık. on bin iki yüz otuz beş seviyesinin aşağısında ve bu bölgede on bin yüz elli, on bin yüz ve on bin iki yüz arasındaki bölgede aslında haftalık bazlı önemli bir uzun vade trend hattımız var BIST yüz endeksi için. Ama günlük grafikte son olarak bahsetmemiz gereken nokta buraydı. on bin iki yüz otuz beş bölgesi kısa vadede Borsa İstanbul ana endeksi için teknik analiz metoduna göre önemli bir talep potansiyeli barındırmak bakımından öne çıkmakta. Bunun sebebini az önce de saydığım gibi Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi en son yükselişin, endeksin yaptığı en son dokuz bin dokuz yüz elli sekiz on bir bin iki yüz elli iki seviyesinin Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı geri çekilme seviyesi, fiyatın bu yatay bölgeye birçok kez teması, destek ve direnç olarak kullanması bu seviyenin ön plana çıkmasına sebebiyet veren unsurlar arasında olacaktır ki biz de bu şartlarımıza dayanarak teknik analiz metodu dahilinde on bin iki yüz otuz beş seviyesinin talep potansiyeli barındırdığını söyleyebiliriz. Rahat bir şekilde kısa vadede bundan bahsedebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerin tekrardan yaşanabilmesi için peki Borsa İstanbul'da aranan şartlar nelerdir diye inceleyecek, analiz edecek olursak. Burada bir kere aradığımız en temel şart orta vade yükselen bu kanalın alt bandının tekrardan yukarı yönlü kırılması olacaktır. Ki bu yukarı yönlü kırılış gerçekleştirdiği takdirde on bin yedi yüz elli civarlarını temsil etmekte şu an için bu seviyelerde. on bin yedi yüz elli civarları üzerinde tekrardan günlük kapanış yapmaya başlayan Borsa İstanbul için aynı zamanda elli günlük basit hareketli ortalamasında tekrar üzerine çıkması gündeme gelecektir ki dokuz ve yirmi bir günlük hareketli ortalamaları da artık altında kalacaktır. Ve fiyatın bu teknik analiz unsurlarıyla birlikte talebin ucuzlamasına doğru yol alacağı da ihtimaller dahilinde olabilir, potansiyeli barındırabilir. Ama tekrar tekrar söylememiz gerekirse yukarı yönlü bir hareketin tepkiden de öteye artık gidebilmesi için Borsa İstanbul'da bu orta vade yükselen kanalın alt bandının ve elli günlük basit hareketli ortalamanın tekrardan yukarı yönlü kırılımı ve üzerinde kapanışları fiyat için aranan temel şart olacaktır ki talebin ucuzlaması da bu yönde gerçekleşebilir. Az önce de bahsettiğimiz gibi on bin yedi yüz elli seviyeleri üzerinde kısa vadede günlük kapanış önemlidir. Aradığımız şarttan, şartlardandır. Ki on bin yedi yüz elli seviyelerinden sonra karşımıza çıkacak önemli bir seviye ise on bir bin seksen seviyeleri olacaktır. Burası da endeksin eski zirvesi ve temas bakımından yoğunluklu olduğu fitillerin temas ettiği bir bölge olarak endekste daha sonra on bin yedi yüz elli vadesellikten kaynaklı bu on bin yedi yüz elli seviyesinin kısa vade bir hedef olduğunu unutmamak ve vadesellikle birlikte yükseleceğini de hatırlatmak isterim. Çünkü burada yükselen bir trend hattı var. Aynı şekilde bu yükselen trend hattının vade uzadıkça seviye bakımından artacağını unutmamak gerekir. Yani bu hafta için on bin yedi yüz elli, bir buçuk hafta sonra on bin sekiz yüz elli bu vadesellikten kaynaklı artacak bir seviyedir. Endeksin bu trend hattı üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi temel olarak aradığımız şartlar. Ee, buranın üzerinde artık günlük kapanışlarla birlikte on bir bin seksen civarları önemli bir direnç noktası olarak endekse öne çıkacaktır. Evet, haftalık bazlı BIST yüz analizimize geçecek olursak burada az önce bahsini ettiğim yükselen bir trend hattı söz konusuydu. Bu trend hattının yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihiyle devam ettirdiğini, iki temaslı bir şekilde daha önceki temasını yirmi beş Aralık iki bin yirmi üçte gerçekleştirdiğini gördük. İki temaslı uzun vade yükselen bir trend hattımızın olduğunu az önce kısa vade analizimizde bahsettik. Şimdi de bunu sizlerin önüne seriyoruz. Baktığımız zaman bu bölge önümüzdeki hafta dahilinde on bin yüz bölgelerine tekabül edecektir. Bu on bin yüz bölgeleri bu uzun vade yükselen trend hattının kırılmaması için önemli bir seviye olarak öne çıkacaktır ki bu sebepten ötürü talep potansiyeli çok yüksek olarak Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüzde karşımıza çıkacak temel seviye olacaktır. Yani Borsa İstanbul yukarı yönlü hareketini sürdürmeye devam edecekse Haftaya on bin yüz, on bin elli, on bin yüz aralığından, yani bu yükselen uzun vade trend hattından tepki almalı, taleple karşılaşabilmeli. Eğer ki Borsa İstanbul yükselişini devam etmek istiyorsa teknik analiz metoduna göre bu şekilde şartlandırabiliriz, bu şekilde değerlendirebiliriz. Eğer ki bu yükselen trend hattı kırılırsa, aslında baktığımız zaman kırıldığı takdirde önümüze çıkacak ilk seviye dokuz bin sekiz yüz altmış dokuz bin dokuz yüzler olacaktır. Ama bu trend hattının kırılması, ihlali aslında satışların derinleşmesine, satış baskısına, arzın çoğunlaşmasına sebebiyet verebilir. Çünkü bu trendin vadesellikten kaynaklı uzunluğu, iki temaslı olması ama bu haftalık bazlı bir grafik olduğu için vadesel olarak uzun bir grafik, sağlam bir trend olması bakımından bu trendin kırılması ve altında haftalık kapanışlar gerçekleştirmesi satış baskısını derinleştirebilir, arzı çoğunlaştırabilir. Bunu da unutmamak ve hatırlamak gerekir. O yüzden önümüzdeki hafta on bin elli on bin yüz seviyeleri önemli bir destek hattı olarak öne çıkacaktır ki bu da kaynağını trendinden alacaktır. Uzun vade yükselen trendinden on bin elli on bin yüz bölgeleri önümüzdeki hafta bu sebepten öne çıkacaktır. Ve dediğim gibi kısa vade seviyelerimizi az önce analiz ettik. Burada ana trend hattımızdan uzun vade Borsa İstanbul için sizlerle bahsettik. Aynı şekilde her hafta olduğu gibi analizlerimizi yine gerçekleştiriyoruz. Hisse analizlerimizi, endeks analizlerimizi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda eleştirilerinizi, düşüncelerinizi, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepinize başarılar.